Sabah ve akşam duaları. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gece ve gündüzü kuvvetiyle yaratan, onları kudretiyle birbirinden ayıran, her birisi için belirli bir sınır ve süre koyan ve kullarının rızıklarını temin ve hayatlarını idame ettirmeleri için geceyi gündüze, gündüzü de geceye katan Cenab-ı Allah'a her türlü hamdü senalarla hamdolsun. Gündüzün yorgunluğunu bir sükunet içinde atabilsinler diye kulları için geceyi yaratan O, uyuyup dinlenebilsinler, yeniden zindelik ve canlılık kazanabilsinler ve hayatın meşru zevk ve lezzetlerinden istifade edebilsinler diye onu bir örtü ve elbise yapan da yine O'dur. O'dur ki kulları Rabbilerinin kendileri için takdir buyurduğu lütufları arayıp araştırsınlar, rızık yollarına müracaat etsinler, yeryüzünde gezip dolaşsınlar, Allah'ı anlatsınlar ve böylece hem dünyadaki ihtiyaçlarını gidersinler, hem de ötede yüce mertebelere nail olsunlar diye gündüzü de aydınlık yaratmıştır. Bütün bunlarla o yüceler yücesi bir taraftan kullarının işlerini bir düzene koymakta, diğer taraftan da onları imtihan etmektedir. Kullukta bulunmaları, farzları yerine getirmeleri ve ahkam-ı ilahiyeyi tatbik etmeleri gereken yerlerde nasıl davrandıklarını kendilerine göstermektedir. O, kim doğru yolun dışındadır, kim o yolu izlemektedir çok iyi bildiğinden, kötülük yapanlara ancak yaptıklarının karşılığıyla mukabelede bulunur. İyilik yapanları ise iyiliğin en büyüğüyle mükafatlandırır. Allah'ım, Gecenin karanlığını yarıp sabahı ortaya çıkardığın, gündüzün ziyasından bizleri faydalandırdığın, rızık kaynaklarını gösterdiğin ve bizi afet ve musibetlerden koruduğun için sana nihayetsiz hamdü senalar ediyoruz. Allah'ım, biz ve bütün varlık, sema ve yeryüzü, her ikisi içine serpiştirdiklerin, sabit ve hareketli olanlar, oturanlar, ayakta duranlar, havada yükselenler ve toprağın altında bulunanlar, hepimiz sana ait olarak sabahladık. Senin kabza-i tasarrufunda erdik sabaha. Hakimiyet ve saltanatın üzerimizde, meşiyetinle bizleri çepeçevre sarmalamışsın Allah'ım. Her fiil ve hareketimiz senin emir ve tedbirin dahilinde cereyan etmektedir. Yapıp ettiklerimiz senin hakkımızdaki takdirinden ibarettir. Bizden sadır olan bütün hayırlar ancak senin ihsanlarındır. İşte yepyeni ve taptaze bir gün her halimizi görüp gözetmek üzere başlıyor. İhsanla hareket edersek bizden memnun ayrılacak. Fakat seyyiata girersek o zaman da bizden şikayetçi olacak. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme ve aline salat eyle. O salat hürmetine bize de bugünümüzü hasenat ile tamamlamak, küçük ya da büyük herhangi bir günah işlememiş, hiçbir seyyiata bulaşmamış olarak onunla vedalaşmak nasip eyle. Bol bol hasenat işlemeye bizleri muvaffak eyle. Dinin hoş görmediği çirkinliklerden ve münkerattan bizleri uzak eyle. Bugünümüzü başından sonuna kadar bizim için hamd, şükür, ecr-ü mükafat, ahiret hazırlığı ve fazl-ı ihsanla dolduruver. Allah'ım, hasenat ve seyyiatımızı kaydetmeye memur kıldığın kiramen katibin meleklerinin hakkımızdaki vazifelerini kolaylaştır. Amel sayfalarımızı iyiliklerle doldur ve bir kötülüğe girip onlara karşı utanılacak hallere düşmekten bizleri koru.
Allah'ım, içinde bulunduğumuz bugünün her anında ibadet ve şükürden nasibimizi bol eyle. Ve hepsi her şeyi dosdoğru kaydeden meleklerini o anlarımıza şahit eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve ailesine salat eyle. Bizi de önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, hasılı her tarafımızdan gelebilecek tehlikelerle karşı karşıya gelmekten ve masiyetlere düşmekten ne olur koruyuver. Bizi en geniş manasıyla kulluğa eriştir ve muhabbetine ulaştıracak güzelliklerde istihdam buyur. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve ehli beytine salat eyle ve bizi şu gün ve gecemizde, hatta bütün günlerimizde kötülüklerden uzak kalmaya, nimetlerin karşısında şükürle gerilmeye, Resul-i Ekrem'inin sünnetlerine hakkıyla ittiba etmeye, bid'atlardan uzak durmaya, emri bil maruf ve nehy anil münker vazifesini bir hakkın yerine getirmeye, İslam'ı müdafaya, batılı ortadan kaldırıp hakkı ikame etmeye, yoldan ayrılanları yeniden İslam'ın güzellikleriyle tanıştırmaya, zayıflara yardımcı olmaya ve ızdırar içerisindeki çaresizlere el uzatmaya muvaffak eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aile efradına salat eyle. Bizim de bugünümüzü yaşadığımız en bereketli gün, beraber olduğumuz en faziletli arkadaş ve geçirdiğimiz en hayırlı zaman dilimi eyle. Bizi gün ve gecelerin üzerinden gelip geçtiği bütün kulların içerisinde senden en çok hoşnut olan, ihsan buyurduğun nimetlerine en fazla şükreden, vaz buyurduğun emirlerine en ziyade riayet eden ve yasaklarından en çok kaçınan kullarından eyle. Allah'ım, seni ki şahit olarak sen yetersin, yarattığın arz-u semayı her ikisine meleklerinden ve diğer kullarından yerleştirdiklerini şu günümde, şu saatimde, şu gecemde ve bulunduğum şu mekanda, şu ikramına şahit tutuyorum. Senden başka bir ilah yoktur. Sen adaleti ikame eder, hükümlerinde hep hakkı gözetir, kullarına re'fet ve merhametle muamele edersin. Varlık bütünüyle senindir ve Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam senin elçin ve en hayırlı kulundur.
Onun omuzlarına yüklemiş olduğun mukaddes peygamberlik vazifesini bir hakkın eda etmiş ve emir buyurduğun şekilde ümmetine gerekli nasihatleri güzel halleriyle göstermiş, mübarek beyanlarıyla da tebliğ eylemiştir. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve hane-i saadetinin bahtiyar fertlerine başka hiçbir kuluna etmediğin kadar salat eyle. Onun üzerimizdeki hakkını ödememiz bizim için imkansızdır. Sen bizim için o fahri kainata kullarından hiçbirine vermediğin kadar bol mükafat ver Allah'ım. Başka hiçbir peygambere ümmeti adına lütfetmediğin kadar bizim için Efendimiz'e lütufta bulun. Muhakkak ki sen engin lütufların, bol mağfiretin sahibi ve azamet tahtının yegane sultanısın. Merhameti bütün merhametlerin ötesinde olan Rahman Rahim de sensin. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun pak, temiz, seçkin ve necip ehli beytine salat eyle ve o salat hakkı için bizim dualarımıza da icabet eyle, dualarımızı kabul buyur. Ezelden ebede kadar bütün hamd ve medhü senalar alemlerin Rabbi olan Allah'ım yalnız sana aittir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.